Sevgili dostlar merhaba. Girişimle alakalı on birinci örnek sorumuz önceki sorularımızdan farklı mantıkta. Bir dalga deseninde şekildeki gibi merkez doğrusunun sağındaki beşinci katar çizgisi ile merkez doğrusunun solundaki dördüncü düğüm çizgisi arası uzaklık otuz dört santimetredir. Su derinliği her yerde aynı ve kaynaklar aynı fazla çalıştığına göre dalgaların dalga boyu kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. Kaynakları birleştiren doğru üzerinde art arda gelen iki düğüm çizgisi arası uzaklık lambda bölü iki, iki katar çizgisi arası uzaklık lambda bölü iki, bir düğümle bir katar çizgisi uzaklık lambda bölü dörttür. Bu tür sorularda katar çizgilerinden başlayın. Merkez doğrusu sıfırıncı katar çizgisi olduğu için referansımız merkez doğrusu olacak. O halde birinci katar, ikinci katar, üçüncü katar, dördüncü katar ve bu beşinci katar çizgimiz. Art arda gelen katar çizgileri arasındaki uzaklık lambda bölü iki demiştik. O zaman bu aralıklar lambda bölü iki değerinde olmuş olacak. Peki gelelim düğüm çizgisine. Yine dördüncü düğüm çizgisi olarak belirtilmiş merkez doğrusuna en yakın çizgi neydi? Düğüm çizgisiydi ve birinci düğüm çizgisiydi. O halde hemen yanına, merkez doğrusunun yanına birinci düğüm çizgisini çiziyorum. Sonra ikinci düğüm çizgisi, üçüncü düğüm çizgisi ve dördüncü düğüm çizgisi şeklinde. Düğüm çizgileri arasındaki uzaklık lambda bölü iki, lambda bölü iki, lambda bölü iki. Buraları da lambda bölü ikileri yazdığımızda şimdi geldik şuradaki açıklığa. Burası da birinci düğüm çizgisi ile merkez doğrusu, yani sıfırıncı katar çizgisi arası uzaklık. Bu uzaklığımız da lambda bölü dörttü. Bize dördüncü düğüm çizgisi ile beşinci katar çizgisi arasındaki uzaklığın ne olduğu belirtilmiş. Buradan dalga boyu isteniliyor. O halde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane lambda bölü iki artı bir de lambda bölü dördümüz var. O halde buna dört lambda artı lambda bölü dört dediğimizde bu on yedi lambda bölü dört çıkmış olur. E bu da otuz dört santimetre olarak belirtilmiş. E buradan da sadeleştirirsek burada iki kalmış olur. iki çarpı dörtten lambdamız sekiz santimetre boyunda çıkar. Cevap sekiz santimetre olmalı deriz. Tabii gidip de soruda sağındaki atıyorum yüz ellinci katar çizgisi solundaki yirmi beşinci düğüm çizgisi arasındaki uzaklığı soramaz. Çünkü eskiden matematiksel bir ifademiz, bağıntımız vardı. Onun üzerinden bu çizgilerin nereye tekabül denk geldiğini bulabiliyorduk. Ama şimdi bunlar müfredattan kalktığı için üç dört tane sorabilir arkadaşlar en fazla. Sağındaki üçüncü ile solundaki dördüncü gibi olabilir. Yani bu sayılar yüksek değerler, değerlerde olmaz. Tabii böyle bir soru gelmediği için gelme ihtimali bence yüksek bir soru tipi. on ikinci soru çözümümüzde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.